İpekyolu T V'den merhaba. Ben Zeynep İmer, yine sizlerle birlikteyiz. Ama sadece ben değil, çok değerli birisi yanımızda. Bugün farklı bir etkinlik var burada. Bir bağış var, bir can var ve bir kan var. Musabeyli Dayanışma ve Kalkınma Derneği Başkanı Ökkeş Gün'le birlikteyiz. Ökkeş Bey, bugünkü etkinliğiniz neydi? Neler yaptınız ve neler yapmak istediniz? Bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ediyorum İpekyolu Haber Ajansı'na ve e, değerli temsilcilerine Zeynep Hanım'a. Bizleri yalnız bırakmayıp bugün aramızda olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Tüm Musabeylililer Kalkınma ve Dayanışma Derneği olarak bizler sosyal sorumluluk projesi kapsamında özellikle yakın dönemde tüm dünyayı kasıp kavuran ve bizlerin de canını acıtan, can kayıplarımıza sebep veren Covid on dokuz sonrasında ve bu süreç içerisinde Türk Kızılay'ın kan bağışı ve immün plaza noktasındaki ciddi desteğini aldık. Bu destek sonrasında Covid salgınının gevşemesiyle birlikte Tüm Musabeylililer Kalkınma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu olarak sosyal sorumluluk projesi kapsamında biz de varız bu işte diyerek elimizi her zaman taşın altına koymaya hazır olmakla beraber bu sefer kanımızı da vermeye hazır olduk. Kan Ver, Hayat Kurtar isimli kan bağışı kampanyasını organize ederek bu süreçte de Musabeyli'nin ana geçim kaynağı olan Kilis Karası'nı Kan ver, hayat kurtar, kan vermek sizden, Kilis Karası kuru üzümünüz bizden sloganıyla başladık. Bugün dernek yönetim kurulu üyemizle beraber Musabeyli hemşerilerimiz ve Musabeylililer Derneği üyelerimizle birlikte Türk Kızılayı ile işbirliği altında bir kan bağışı kampanyası düzenledik. Yoğun katılımlarından dolayı hemşehrilerimize ve bu işi sahiplenmelerinden ötürü Tüm Musabeylililer Kalkınma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Pazar günlerinde evlerinde, ailelerinde ve zamanlarında fedakarlık ederek yanımızda bulunan Türk Kızılay'ın değerli personeline şükranlarımı sunuyorum. Kan her zaman lazım olan bir ihtiyaçtır ve her şeyden önemlisi ne zaman belli olmayacağı olan bir ihtiyaçtır. Bundan dolayı Türk Kızılay'ı kanlarıyla bizim yanımızdayken bizler de Türk milleti olarak asil kanımızla Türk Kızılay'ın her zaman yanında olduğumuz için böyle bir program icra ettik.
Hep beraber el ele diyoruz ve Ökkeş Bey'e böyle bir etkinlikten dolayı çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. İpekyolu T V olarak hoşça kalın, hep bizimle kalın.